Oku beni Eleanor'e. Gözlerime bak. Bir hak acısıyım ki narkozsuz ameliyatsız az kalır. Yüreğim deşiliyor. Acım ağır. Bir cinayet mahallidir coğrafyam. Tüm dünya tanık. Tüm dünya kör, sessiz ve sağır. Beni oku Eleanor. Göğsümde sır tutmuş kurşun izlerine. Sırtım Jop darbelerine yabancı değil. Bağrım deşik. Tarifsiz ağır sancılar çekiyorum. Günü yakın gebe bir kadın gibi, sağ salim yavrumu kucaklamak istiyorum ölmeden. Yeni ölümlere gebe bir kent. Dinle beni Eleanor. A. Yağmur damlacıklarının sesiyle Sırılsıklam ölüyorum Ölüyorum Eleonora Bildiğin ölüyorum Annemin hiç hayal edemeyeceği bir şekilde hem de Kalbi zaten kırık kadının Bir de hayal kırıklığı Ne kadar kötüyüm Eleonora Ölüyorum Bildiğin ölüyorum Evsiz, çocuksuz, aşk. Benimle kal Eleonore Gökyüzü mavisi gözlerin ışığıyla Aydınlat kara bahtımı Zemheri kışlarda üşümesin düşlerim Beni yüreğinle ısıt Dokun bana Sarıl bana Eleonore Hayal dünyamda aşkın yolu kayıp Sahip Neydi aşk Neydi sevda Tutku neydi Eleonore Hadi beni kendinden var et. Yeniden yarat. Yeniden doğur kerpiçten bir evde. Bir şanssın benim için. Ha gayret. Sesimi duy Eleanor'a. Eleanor'a. Benimle öl. Gözlerin kadar parlak gülüşlü çocuklar ile teni esmer, alnı ter, ölümden kaçarken kurşuna yakalanır kan Her içinde bir çocuk olup ölmek. Ölmekten de öte apayrı bir yok oluş bu nasıl dile gelebilirdi ki Eleanor'a? Anlatmak ne kelime anlamayacağın bir dilde. Kürtçe ölüyorum Eleanor'a. Ardımda yasak sloganlar. Civananı kaybetmiş bir ananın ağıt sesiyle inler adım. Yırtar kederi. Bir zılgıt sesi yükselir aradan. Yoldaşlar ağlamayı bırakır. Buz keser cenaze merasimine. Sivil sızmış ajanlar yüzleri kızarır. Utanır ama susarlar kahpece.